Velhasıl olay 14. yüzyıla kadar dayanıyor. İblisle parantez içinde yani kurt adamla savaşmanın bir tek yolu var. Gümüş kurşun. Evde gümüş bir şey var mı? Çatal bıçak takımım var. Çok güzel. Hemen edinelim. Yarasın efendim. Yarasın bu abi. Neymiş? Efendim orman arası kişisel bir arazi değildir efendim. <laughs> yani hepimizin arazisidir. Yanıcı maddeyle yaklaşmayacağız, ağaçları kesmeyeceğiz. Bir de bir madde daha vardı, orayı hırıltılı söylediniz pek anlayamadım. Mangal. Mangal yakmayacağız efendim. Sen... Ben bundan sonra ormanı ev gibi kullanacağım. Hiçbir yere sıçmayacağım. O boku ne yapacaksın? Bu boku da evin en altı tam ortasına koyacağım. Öbür boyu saklayacağım. Sıktırın lan. <laughs> Abi arabayı da alabilir miyim? Sıktırın lan! Hadi! Sıktırın! Bir arada durun, ayrılmayın. Ben bir etrafı kolaçan edip geliyorum. <laughs> Çok sıkıldım. <Rahibe> terasa gibisiniz. <laughs> Fikret abi, siz küçükken ateşte hastalık falan mı geçirdiniz? Yo neden? E biz burada iblisle uğraşıyoruz. Korku için neyiz? Siz gayet rahatsınız. Lay, lay om yapıyorsunuz. Yok canım ben yani öyle şey değilim de yani yani öyle çok tepkilerimi belli etmem. Aslında ben de korkuyorum. Ben iblisle yukarıda çok acayip şey yaşadım Melis. Evet ama yani iki ara bir derede ne yap edip sırnaşıyorsunuz ve ben çok rahatsız oluyorum. Yok yok bak. O neydi lan? Benim gördüğümü siz de gördünüz <laughs> değil mi? Ha? Ben yanlış bir şey görmedim değil <laughs> benim, benim Hatice yaptım. Benim karı yaptı dışarıda içki içtim diye Ruska yapıyor bana. Büyü yapıyor ben biliyorum. Vallahi biliyorum benim karı yaptı bunu. Allah! Arkadaşlar! İçki tüm kötülüklerin anasıymış. Bunu anladım diyorum ya <laughs> Ben Diablo. Ne? İnsanların içine girip vücut kimyalarını bozup onları korkuttuğun, rahatsız ettiğin yeter. Çık git. Tamam mı diyor? Kez zapatıyorlar lan. Gümüşler. <laughs> Artin abi hala insanlar bunda bir yanlışlık var. Bunlar diablo değil mi yoksa? Bunlar angut galiba. Bir bakalım ya. Hayvanlar, hayvanlar, çok zattayım ben. Çocuklar. Beyler, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Aa, i̇nsan mıyız? İnsanız, kesinlikle insanız. Ya baba, şu gece gece ormanda ne işiniz var ya? Bir mangal yaptıydık, et köfte falan yedik, başka hiçbir şey çıkmadı. İbrişi gördünüz mü? Bir tane kurt gördüm babaz efendi. Nerede gördünüz? Yukarıda. Çatal battı ayılıyor. Baş parmağım çok ağır ya. Kurban olayım şunu şey yapalım ama. Bir şey olmaz. Sağ olun. Acı biraz. Bir şey olmaz baboş. Birinci sınıf gümüş takım. Al sağ götür sat. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun bacım. Teşekkür ederim. Ses çıkarmayın ha. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. olun. Kenet dedi dedi kenet dedi. Fikret, sen Artı'ya git sıra bozulmasın ya. Yani. Tamam. Sırayı bozmayalım. Düz gidelim, düz, düz. Artı Bey, alaylı mıyız, okullu mu? Alaylıyım. Usta çırak ilişkisiyle yetiştim. <laughs> Ayy! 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 Sakin olun. Bunlar vejeteryandır. Korkacak bir şey yok. Bu mudur yani? Budur. Kendine gelmeye başladı. Artin abi gençleşti de ya. Hadi yürüyün.